Obama iki bin altıda senatörlük kampanyası sırasında ilk iş İsrail'i ziyaret edecekti. Bu ziyarette Chicago Büyükşehir Yahudi Federasyonu'nun önde gelen isimleri ona eşlik edeceklerdi. Ziyaretin ardından Obama'nın sponsorlar ağı daha da genişledi. Obama'nın Illinois'da kampanyasını yürüten James Crown, o İsrail'in ateşli bir savunucusudur diyerek manşetlere girdi.
President of the United States.
Obama bir keresinde Filistin-İsrail ilişkileri konusunda iki devletli bir çözümden söz edince kıyamet koptu. Siyonist Yahudilerin tepkilerini yumuşatma görevi yine James Crown'a düştü. Basın sözcüsü gazetelere şu demeci verecekti.
Obama böylesi bir çözümün gerçekleşebilmesi için Filistin'den o denli imkansız tavizler istiyor ki nasıl olsa bu asla gerçekleşmeyecek bir projedir.
Basın kampanyası boyunca Obama hiç ezilen halklardan söz etmedi. Bir daha Filistin'i ağzına bile almadı. Amerikan halkı medya makinesinin yönlendirmesi sonucu Obama'da değişimi ve umudu görmüştü. Bakın Obama Beyaz Saray'a nasıl bir yenilik sundu.
Irak üçe bölünmeli.
Yahudi lobisinin önemli isimlerinden olan Biden, Senato'da Irak Savaşı'nın en ateşli savunucusuydu. Irak'ta tek çözümün Irak'ın bölünmesi olduğunu savunuyordu. Irak etnik ve dini temele dayalı olarak üçe bölünecek ve her bölüm gevşek bir federasyonla Bağdat'ta merkezi yönetime bağlanacaktı. Beyaz Saray'da bir başka önemli isim Rahm Emanuel'di.
Silahlanma harcamaları düşürülmeyecek.
Stimulus package that will jolt the economy back.
Rahm Emanuel Beyaz Saray'da kabineden sorumlu olacaktı. Yeni dönemde en yetkili siyasilerden biri. Emanuel Bush döneminde Amerikan Kongresi'nde katı bir İsrail yanlısı olarak ün yapmıştı. iki bin üç Haziran ayında Bush'u İsrail'i yeterince desteklememekle suçlayan bir mektuba imza atmıştı. Silah sanayinde önemli icraatları vardı. Obama yönetiminin silahlanmaya karşı olan gruplardan uzak duracağını üstüne basa basa söylüyordu.
Bir başka isim Ulusal Güvenlik Danışmanı General James Jones'tu.
Kudüs'e NATO gücü konuşlandırılmalı.
Emekli Orgeneral James Jones, NATO'nun Avrupa kanadının eski komutanıydı. Batı Şeria'ya NATO gücü konuşlandırılmasını teklif eden isimdi. Orgeneral James Jones'un yakın çalışma arkadaşı John Brennan, Beyaz Saray'da terör baş danışmanı olarak göreve başladı. Basında Irak'ta işkenceleri destekleyen beyanlarıyla tanınmıştı. İşte Obama Beyaz Saray'da bu isimlerle işe başladı. Obama yönetiminde Amerika'nın katıldığı ilk uluslararası toplantı kırk beşinci Münih Güvenlik Konferansı'ydı ve tanıştırdığımız isimler ve muharip kadro tüm heybetiyle oradaydı. Yeni dünyayı düzenleyenlerin her yıl bir araya geldiği Münih Güvenlik Konferansı'na Amerika'yı iki numaralı isim Başkan Yardımcısı Joseph Biden temsil etti. Yanında Ulusal Güvenlik Danışmanı General James Jones, Pakistan ve Afganistan Özel Temsilcisi Richard Holbrooke, Akdeniz'den Afganistan'a kadar uzanan bölgedeki Amerikan güçlerinin komutanı General David Petraeus da vardı. Obamalı yeni yönetim yeni dönemde spotların Irak'tan çekilip Afganistan'a çevrileceğini müjdeliyordu. Afganistan'daki Amerikan askerleri yakın gelecekte iki katına çıkarılacaktı. Afganistan Orta Asya'nın kalbi, enerjinin merkezi, İran'ın doğusu, Çin'in batısıydı. Irak kan içinde yerde yatarken İran ve Çin Afganistan'ın iki yakası iki bin dokuz hedefleri arasındaydı. Gelelim yeni Amerikan yönetiminin Türkiye'ye ilişkin ilk beyanlarına. Obama ve yardımcısı Biden seçim kampanyası sırasında Yunan cemaatine bir mektup yolladı. C N N'in haberine göre mektup Amerikan politikalarının istikrarına kanıttı. Yeni lider ve yardımcısı Yunan lobisine değişmez Amerikan politikalarını hatırlatmaktaydı.
Obama ve Biden, Yunan asıllı Amerikalıların Amerika'ya yaptığı katkılara büyük saygı duymaktadırlar. Obama başkan olduğunda Kıbrıs'ta politik çözüm için liderlik özelliğini başarıyla sergileyecektir. Kıbrıs konusunda yapılan politik anlaşma, Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'taki işgaline son verecektir.
Amerikalı düşünür Noam Chomsky şöyle diyordu.
Yeni yönetim, vitrinde birlik, değişim, umut gibi kulağa hoş gelen söylemler kullanırken arka planda Bush dönemi politikalarına devam edecektir.